Merhaba, siz babasısınız sanırım.
Komiser Eren.
Bir yalnız kalabilir miyiz? Çınar'ın evde olmadığını söylemiştiniz.
Ceylin, sadece savun, yalan yok.
Tam da onu yapıyorum. İzin verirseniz. Neyse. Şimdi kızın üstündeki kıyafetlerin fotoğrafları geldi. Belli ki Çınar'la uyuyor. Savcı Pars şimdi size de soracak. Kıyafetler böyle herkese bulunan cinsten. Tespit edilmesi zor. Yani bilmiyorum demek yalan sayılmaz. Kıyafetler için bilmiyorum diyeceksiniz o kadar. Lütfen bari bunu yapın.
Ee, Sayın savcım sizi bekliyor.
Metin amirim kıyafetler.
Biliyorum. Sabah olay yerinde ben de vardım.
Bugün her şey fazla tesadüfi ya.
Anlamadım Pars, bir şey mi demek istedin?
Kıyafetlere bakın lütfen, tanıdık geliyor mu? Bunlar acaba, acaba diyorum. Çınar'ın olabilir mi?
Her gencin dolabından çıkabilir bunlar.
Yönlendiriyor musunuz avukat?
Pardon, ben fikrimi söyledim sadece. Ya çok genel geçer bir kombin de o yüzden.
Metin amirim.
Olabilir.
Buna evet demek de hayır demek de zor. Dersen ki Çınar'ın benzer kıyafetleri var mı? Var. Ama bunlar onlar mı? Bilinmez.
Peki, siz çıkabilirsiniz. Ama Çınar bu gece bizimle kalacak.
Yapmayın sayın savcım. Niye gözaltına alıyorsunuz şimdi?
Bir sürü nedenim var.
Aile çıksın bir konuşalım mı?
Avukat hanım tamam.
Anlamadım.
Tamam dedim.
Ben eve geçiyorum Ilgaz.
Eren.
Niye karışıyorsun işime?
Ben olsam ben de aynısını yapardım. Ortada çok cevapsız soru var.
Bana bak savcı. Beni tuttuğuna göre bırak işimi yapayım. Böyle her şeye karışacaksan bu gemi yürümez, haberin olsun.
Bana söylemek istediğin bir şey var mı Çınar?
Abi, ben kimseyi öldürmedim.
Her şey yoluna girecek, merak etme.
Tabii baba oğul izin verirseniz.
Saçma sapan konuşma.
Yalan mı? El ele verdiniz, siz sebep oldunuz. Siz olmasaydınız ben buradan Çınar'la çıkardım.
Araban var mı?
Tamirde.
Nerede oturuyorsun, bırakayım seni.
Sen nerede oturuyorsun?
Sarıyer niye?
Bu pars belli. Gıcık oluyor sana. Artık ne yaptıysan. Eline de fırsat geçti. Yakındır. Arama emri çıkar. Pardon sayın savcım. O zaman size gidelim. Bizi al aşağı edecek ne varsa önden bulmamız gerek.
Ha böyle yürüyor yani işler.
Ne sandın?